Trabzonspor şu anda kritik saatler geçiriyor. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın durumu ne olacak? Yönetim ne karar verecek? Ulaş Özdemir şu anda bizlerle birlikte ana haberde. Ulaş Özdemir, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Onur. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Zaten üzerinden 24 saat geçmedi. Dün gece Artı Futbol'da programda beraberdik. Sıcağı sıcağına değerlendirmiştik.
Evet.
Şimdi üzerinde bir gelişme oldu ve Trabzonspor yönetimi Abdullah Avcı'dan rapor istedi. Yönetim de acele etmeme kararı verdi. Bu gelişmeler ışığında nasıl değerlendiriyorsunuz dün geceden bu dakikaya kadar yansıyanları?
Şimdi sevgili kardeşim, şöyle bir durum var. Sen de bu işin içerisinde senelerdir olan bir arkadaşımızsın. Şöyle bir sıra dışılık var burada, onu söyleyeyim öncelikle. Abdullah Avcı dün akşam bir şeyler söyledi maçtan sonra. Burada benim çözemediğim bazı durumlar var dedi. Bir hastalık var dedi. Bu geçici de bir gibi durmuyor dedi. Şimdi dün akşamdan bugüne şu saate yaklaşık 24 saatlik bir zaman geçti. Ve buna dair henüz Trabzonspor yönetiminden tek bir açıklama gelmedi. Bu sence normal bir durum mu? Yani Trabzonspor yönetimi eğer hocasının arkasındaysa dün akşam bu açıklamaların ardından evet biz hocamızın arkasındayız ve ondan gelecek rapor doğrultusunda hareket edeceğiz şeklinde resmi sitesine bir defa bir açıklama girmeliydi. Şimdi bunu girmedi. Kim konuştu bugün? Trabzonspor'un divan başkanı. Tamam, o da resmi bir ağız ama kulübü yöneten Trabzonspor'un başkanı ve yönetim kurulu var. Şimdi böyle bir açıklamayı görmüyoruz. Şimdi bu ne demek? Bu bir şeyleri havada bırakmak anlamına mı geliyor? Yoksa hakikaten hocaya bir mesaj verip kendisi bıraksın gitsine mi getiriyor? Şimdi hoca dün akşamki açıklamaların ardından aslında bir destek mesajı bekledi yönetimden. Benim anladığımı söylüyorum. Hani senelerdir bu işin içerisindeyiz. Benim anladığım bu. Hocayı da az çok tanıyan bir insan olarak bakıyorum. Şimdi hocayı eleştirmek başka bir şey. Hocayı ben de eleştiriyorum. Hocayı taraftarlar da eleştiriyor. Hocayı camia da eleştiriyor. Bunlar olabilecek bir şey. Çünkü hoca buraya zaten bilerek geldi. Burası dingin bir deniz değil dedi. Burası fırtınalı bir deniz dedi. Ben burayı bilerek seçtim dedi. Dolayısıyla bu fırtınalara da Abdullah Avcı hazırlıklı olmalı. Şu anda yaşadığı dönem evet fırtınalı bir dönem. Şimdi geçmişte şu oldu bu olduyu bugünden itibaren artık konuşmak yanlış. Bir kadro planlamasındaki hatalar, Trabzonspor'un bir oyun oluşturamaması, işte bu mağlubiyetler, sürdürülebilir bir oyunun ortada olmaması falan. Bu konular evet, bunlar eleştirilebilir ama artık burayı konuşmadan ya Trabzonspor başkanı ve yönetimi Bugünden itibaren ya da yarından itibaren yeni bir sayfa açacak. Ya Abdullah Avcı ile beraber ya Abdullah Avcı olmadan. Bunun kararını vermek evet çok zor bir şey değil. Ama hocaya destek olunacaksa bu 24 saat beklenmemeliydi. Ben burayı biraz sıra dışı olarak gördüğümü belirteyim öncelikle sevgili Onur kardeşim.
Evet, önemli bir konuya vurgu yaptınız.
Diğer taraftan
Şimdi arada bir o zaman bir soğukluk var gibi duruyor. Normalde prosedür gereği bile olsa, hani samimi, gerçekçi ya da değil, prosedür gereği de olsa yönetimlerden işte gerek mikrofonlara gerek sosyal medyaya bazı açıklamalar olurdu. Hocamızın arkasındayız, desteğimiz tamdır vesaire. Ama bu açıklamanın resmi bir şekilde gelmemesi belki de ilerleyen günlerde yaşanacak bir gelişmenin de habercisi mi diyorsunuz?
İstanbul'da Trabzonspor Başkanı, muhtemelen As Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan'la beraber ya bir toplantı yapacak ya da bir kararını bildirecek. Siz ne diyorsunuz diyecek, ona göre hareket edecek. Şimdi şöyle bir şey var burada. Evet, fırtınalı bir denizdesin hocam şu anda ve bu fırtınalı denizi ilk kez yaşıyorsun. Çünkü geldiğin günden bugüne çok güzel hikayeler yazdığını zaten dün akşam söyledi. Ama bu güzel hikayeler bazen işte o denizin fırtınalı olmasına da delalet. Geldin şu anda tam oradasın. Şimdi buradan bırakıp gittiği anda ne olacak? Trabzonspor geçmişte bunları çok yaşadı sevgili Onur. Bu krizleri doğru yönetemedi. Yönetememesinin bedelini hem ekonomik olarak hem aynı zamanda takımın çöküşü olarak ödedi. Dolayısıyla yeni bir hoca kararı riskli. Mevcut hocayla beraber eğer Trabzonspor yönetimi bir açıklama yapıp yola devam edecekse o zaman şuraya gelecek iş sevgili Onur. Trabzonspor yönetimi, yani Sayın Başkan Ahmet Ağaoğlu ve yönetiminin geldiği fabrika ayarlarına geri dönmesi lazım. Neresi orası? Nisan 2018'e. Şimdi bu kadro yüksek maliyetli bir kadro ve bunu karşılayabilecek güçte değil Trabzonspor. Öncelikle buradan başlanacak. Yeniden o fabrika ayarlarına dönüp takım maliyeti küçültülecek. Teklif gelen oyuncular uygun bonservis bedelleriyle satılacak. İşte altyapıdan bazı oyuncular kadroya dahil edilecek ve yeniden bir hikayenin başlangıcının satırları yazılmaya başlanacak. Ha bunu kimle yapabilirsin şu anda Türkiye'de? Elbette şu anda elinde olan Türkiye'nin en iyi teknik direktörüyle yapabilirsin. Bakın hocayı biz de eleştiriyoruz. Hocanın eleştirilecek yönleri var mı? Var. Ama Abdullah Avcı geldiği günden bugüne işte o çok güzel hikayeler yazdığı dediği yer iki süper kupa. Bir şampiyonluk kupası uzun yıllar sonra gelen. Ya bu şimdi buraları başarabilen bir teknik direktör yeni bir hikayeyi de yeniden yazabilir mi? Yazabilir. Ama bu bir risk midir? Evet, bu bir risktir. Yönetim bu riski alır mı? Almak zorunda şu an için. Ne yapacak başka? Ya da yeni bir hoca getirecek. O da bir risk. Daha kötüye gidebilir. Daha da iyi olabilir. Ama o yeni gelen hocayla beraber de sen bu takımı küçültmek zorundasın zaten. Bu planlamayı yaparken. Çünkü karşılayamıyorsun bütçeyi. Haliyle bu bir kriz. Burayı sakin kalıp makul bir şekilde geçmek lazım. Trabzonspor bu eşikleri çok geçti zamanında. Ama bazen çok aceleci kararlar verdi ve ağır bedeller ödedi. Dolayısıyla bir cambazın ipte yürümesi gibi bir durum var şu anda. Haliyle burayı dediğim gibi Ali Sürmen'in açıklamaları bu anlamda çok güzel, sağduyulu, sabırlı, sükunetli ve herkesin bir masa etrafında oturup bir ortak aklı oluşturacağı bir yere doğru gitmesi lazım sürecin.
Peki, gerçi soracağım sorular vardı ama o kadar güzel yorumlayıp özetlediniz ki kapsamlı bir şekilde şu andaki durumu tamamıyla gözler önüne serdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlısı olsun artık bundan sonra yaşanacak süreç Trabzonspor için ve Abdullah Avcı için. Ulaş Özdemir'e teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, iyi akşamlar sevgili Onur.